Pek çok farklı öğretide mindfulness'ın temellerini görüyoruz. Ama biz mindfulness'ı Batı'dan aldığımız için, Batı da mindfulness'ı Budizm üzerinden öğrendiği için mindfulness'la Budizm aynı şeymiş gibi anlaşılabiliyor. Aslında aynı şey değil. Mindfulness Budizm'de de yeri geçen tekniklerden, yaklaşımlardan bir tanesi. Meditasyon mindfulness'ın temel araçlarından bir tanesi. Budizmin içerisinde de çok fazla kullanılıyor tabii ki. Budizm mindfulness tekniklerini, zihni, zihnin çalışma şeklini, çalışma prensiplerini, tutumlarını en çok çalışan öğretilerden biri olduğu için de biz mindfulness deyince Budizmle eşdeğer gibi anlayabiliyoruz ama aslında değil. Özellikle de bilişsel davranışçı ekol gibi ekollerle Budizmi çok böyle kaynaştırarak da kullanan çeşitli terapi ekolleri var ki işte bu mindfulness'la bilişsel davranışçı terapinin bir araya gelmesinden de mindfulness temelli bilişsel terapi, diyalektik terapi, kabul ve kararlılık terapisi, metakognitif terapi gibi çalışmalar da doğuyor. Bunlar da hep mindfulness tutumlarını bilişsel davranışçı ekolle birleşmiş olarak görüyoruz.